Günaydın sevgili izleyenler. Referans programımızdan tekrardan hepinize günaydın diyoruz. İbrahim Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugünkü konumuz sanırım varisle ilgili olacak.
Evet.
Bu konuyla ilgili olarak bilgilendireceğiz sevgili izleyenleri. Buyurun, varis nasıl oluşur?
İnşallah.
Nedenleri nelerdir?
Varis neden oluşur, niçin oluşur? Bazı insanlar doğuştan toplar damar zafiyeti var. Toplar damarlardaki kapakçıklardaki gevşeklik, kişinin spor yapmaması, yanlış beslenmesi, birçok faktör, alkol kullanması, sigara kullanması gibi nedenlerden dolayı toplar damarlar artık kirli kanı toparlayamaz hale gelir ve sızıntılar olur. Buradaki baldır ve bacaklarda kirli kan, sıvı toplanır ve birçok problem ortaya çıkar. Toplar damar zafiyetine karşı ne yapılabilir? Toplar damar zafiyetine karşı birçok bitki var. Bunlardan en önemlisi bu gördüğünüz at kestanesi.
Evet.
Bu at kestanesi çok çok acı. Çayı içilemez yani o kadar acı. Bunun birleşiminde zaponin denen etken maddeler var.
Zapolin.
Zaponin. Bunun birleşimindeki etken madde rutinden altı yüz kat daha güçlü. Toplar damar zafiyeti yani venöz yetmezliğine karşı, toplar damarlardaki iltihaplanmaya karşı, baldır ve bacaklarda oluşan ödem, kramp, kaşıntı gibi rahatsızlıklara karşı dünyada en etkili bitki. Bununla ilgili klinik araştırması yapılmıştır. Almanya'nın Heidelberg şehrinde iki yüz kırk hasta üzerinde yapılan araştırmada tamamen hastaları iyileştirmiştir. Belgeli.
Belgeli olarak.
Evet. Artı yüz on sekiz yine huzursuz bacak sendromu. Bazı insanlar yattıklarında kramp nedeniyle bacakları böyle arada bir ne yapar? Çeker, atar.
Şeker, evet doğru.
Diye yani kasılır, uyuyamaz, huzursuz bir durum yaşar.
Bir kasma yapıyor.
Buna huzursuz bacak sendromu denir. Bu tür rahatsızlığı olan insanlar uyuyamazlar. Rahat, rahat edemezler. Huzursuz bacak sendromuna karşı da etkili. Yani baldır ve bacaklardaki ödem, kramp, kaşıntı, toplar damarlardaki iltihaplanma, flebit, venöz yetmezlik, kapakçıklardaki gevşeklik gibi rahatsızlıklara karşı çok çok etkili.
Evet.
Fakat bunun birleşimindeki etken madde çok sert, böyle taş gibi. İnsanın dişini kırabilir.
<laughs> Kıramıyor. Hani kırabilirim düşüncesi var ama kırılmıyor.
<laughs> Maalesef. Bunun birleşimindeki etken madde yüzde beş ve bu biz bunun ekstraktını ürettik. Ekstraktından at kestanesi tohumunun kapsülünün ekstraktı, sarı yonca ekstraktı, karabuğday ekstraktı gibi toplar damar zafiyeti olan insanlar için çok çok etkili ve hiçbir yan etkisi yok. Maalesef günümüzde insanlar hareket edemiyor. Ne yapıyor? Evinde oturuyor. Televizyon seyrediyor. Artık modern, lüks yaşam nedeniyle köyde kadınlar dahi, köyde yaşayan insanlar dahi eskiden ırmağa giderler, çamaşır yıkarlardı vesaire. E bugün her evde çamaşır makinesi var, bulaşık makinesi var. Yani rahat bir yaşam var köyde bile.
Evet.
Köyde bile insanlar artık hayvanlarla uğraşmıyor yani. Çoğunun tavuğu yok, ineği yok. Yoğurdu, yumurtayı bakkaldan alıyor. Yani köyümüz artık, köylüler bile artık şehirli gibi yaşıyor. Köy adı adı köy fakat şehirli gibi yaşanıyor.
Kesinlikle katılıyorum.
Yani geçen bir film izlemiştim, Entel Köy diye. <laughs>
Entelköy. <laughs> Evet.
Yani şehirden bir farkı yok. Her şey var köyde. Hareket etmiyor insanlar. Erkekler sabahtan akşama kadar kahvede, okey masasında, kadınlar evlerinde. Yani çok tembel bir millet olduk. Allah yardım etsin. Yani Türk milleti olarak çok çok tembelleştik. Yani bunun sonu nereye gidecek? Allah.
Allah sonumuzu hayır etsin diyelim.
Vallahi çok tembel.
<laughs>
Bu aşırı tembellik, hareketsizlik. Mesela elli yıl önce köyde bir hastalanmıştı. Günlerce o anlatıldı. O Dursun Bey şöyle hastalanmış, Dursun Bey'in şusu varmış, Dursun Bey. Başka bir şey yoktu, hastalık yoktu.
Evet.
Şimdi mesela ben köye gidiyorum. O hasta olmayan insan yok. Anlatıyorlar, anlatıyorlar. Hastalık, hastalık, hastalık. Neden? İnsanlar çalışmıyor artık.
Vücut hamballaşıyor.
Tarlayı traktörle veya biçer döverle, aletlerle her şey hallediliyor. İnsan gücü harcanmıyor. Yani insan gücüyle yapılan iş kalmadı, azaldı. Masa başında bilgisayarla veya okey masasında hep masada geçiyor.
Alışverişi bile internetten yapıyorlar artık biliyorsunuz.
Hareketsiz. Evet. Hareketsiz oldukça toplar damarlar, damarlar gevşiyor. Kalp kasları gevşiyor. Hareketsiz, hareketsiz, hareketsiz. Ne oluyor? Damarlarda yağlanma, daralma, sertleşme, efendim kapakçıklarda gevşeme. Bir ara ben de çok yoğun bu <clears throat> yazmış olduğum kitabı bir an önce bitireyim diye on beş on altı saat, bazen yirmi saat yazıyor, çiziyor, araştırıyordum. Yani vakit bulamıyordum spor yapmak için, dışarı çıkmak için. Araştırmalara ayırmıştım.
Baktım baldır ve bacaklarımda ağrılar, böyle kramplar, kaşıntılar başladı. O ne oluyor dedim. Ödem oluşuyor. Hareketsiz ne yapar? Hemen ben bunun at kestanesinin bu kabuğunu kırdığınızda içindeki beyaz tohumunu çıkarıyorsunuz, rendeliyorsunuz ince ince. Bir şişeye koyuyorsunuz, üzerine sirke. üç dört hafta bekledikten sonra bu sirkeyi suyla karıştırıp içebilirsiniz veya sade az bir şey. Kısa sürede baldır ve bacaklardaki kramp, ödem, venöz yetmezlik, toplar damar iltihaplanması vesaire yüzde yüz etkili ve tamamen doğal. Bununla ilgili zaten klinik araştırması yapılmış, belgelenmiş.
Evet.
Artı selülit. Selülit neden ortaya çıkar? Selülitin sebebi bacaklarda ve kalçada kılcal kan dolaşım yetersizliği var. Kan dolaşım yetersizliği. Özellikle bayanlarda. Hareket çok az olan insanlarda. Ne yapıyorlar? Kremler, jeller vesaire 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 alıyorlar, kullanıyorlar selülitten kurtulmak için. Özellikle yüzmeye gidenler sahile vesaire vesaire. Çeşit çeşit yöntemler kullanıyorlar. Hiçbiri çare değil.
Sıkılaştırıcı krem falan da kullanıyorlar selülit için.
Bunlar kalıcı çözüm değil.
Selülit için.
Çünkü bölgede portakal rengi şeklini alan derinin sebebi kılcal kan dolaşım yetersizliği.
Değiller. Evet.
Kan dolaşımı yetersizliğini, kılcal kan dolaşımı yetersizliğini önlemek, kan akışını güçlendirmekle mümkün. Bunun için de at kestanesi forte. Forte dememizin sebebi sadece at kestanesi ekstraktı değil. Kara buğday, sarı yonca. Ha, yonca dedimse yoncanın da birkaç çeşidi var. Mesela alfa alfa denen yonca türü mor çiçekli. Böyle bir etkisi yok. Boşu boşuna onu kullanmaya gerek yok. Bazıları alfa alfa şöyle alfa alfa öyle bir özelliği yok. Sarı yoncanın klinik araştırmalarda etkisi ispat edilmiştir. Kara buğday etkisi ispat edilmiştir. Belgelenmiş. Yani toplar damar zafiyeti, venöz yetmezlik, variz, kramplı, kaşıntılı, ödemli baldır bacak ağrılarına karşı at kestanesi, kara buğday, sarı yonca artı bunun birleşiminde ödem sökücü özelliğe sahip altın başak otu.
Ödem de mi söküyor?
Tabii.
O yönde çok etkili yani.
Vücuttaki ödemi atıyor, temizliyor, arıtıyor. At kestanesi forte. Kullandığı zaman kişi hiçbir yan etkisi yok. Tamamen doğal. Bunun birleşimindeki bazıları katkı maddelerini kimya katıyor. Katkı maddesi dahi kimyasal madde yok. Katkı maddesi dahi. Yani birleştirici, yapıştırıcı tamamen doğal.
Kimyasal hiçbir madde yok.
Arabik gam mesela yapıştırıcı madde. Zamk, bu akasya, Afrika'da yetişen bir akasya.
Onun reçinesinden Arabik gam denen bir madde elde edilir. Bunu doğal katıyoruz. Bu mide ve bağırsaklara faydalı, zararı yok. Yani hiçbir kimyasal madde kesinlikle kullanmıyoruz. Kullanırsanız mesela bir sürü piyasada katkı maddesi var, kimyasal. Yan tesiri yok deniyor. Fakat ne gibi yan tesirleri tetikleyeceğini bilemiyorsunuz. Şimdi yok ama ileride neyi tetikler? Onun için biz tamamen yüzde yüz doğal üretiyoruz. Hiçbir kimyasal maddesi yok. Kişi kullandığı zaman her türlü baldır ve bacaklardaki varis ameliyat olmaya çözüm değil. Ameliyat oluyor. Efendim oradan bir damar aldırıyor. Başka yerden bir damar vesaire vesaire.
Hem acı çekiyor.
Tabii sonra altı ay bir yıl sonra tekrar oluşuyor.
Tekrar oluşuyor.
Çünkü kalıcı çözüm değil yapılan şey. Kalıcı çözüm nedir? Bu at kestanesi. Artı tabii ki spor yapmak da önemli. Yürüyüş yapmak, spor yapmak, düzenli, yani sağlıklı yaşamak, sağlıklı beslenmek, bunlar önemli şeyler. Evet. At kestanesi. Şimdi bu gördüğünüz bitki biberiye.
Biberiye bu mu oluyor?
Evet.
Genelde bazı karışımlarda kullandığımız biberiye.
Biberiye çok güzel tadı ve kokusu var, raihalı. Her türlü çorbaya katılabilir, etli yemeklere katılabilir, sulu yemeklere katılabilir.
Evet.
Çok güzel bir tat verir. Bununla ilgili klinik araştırması yapılmıştır. Japon asıllı dört bilim adamının, profesör doktor kendi alanda hepsi, yapmış oldukları klinik araştırmada biberiyenin birleşimindeki eterik yağlar antioksidan, yani antioksidan hücre yenileyici.
Alayım isterseniz şöyle çiçek.
Evet, hücre.
Güzel duruyor.
Hücre yenileyici özelliğe sahip.
Evet.
Yani bazı insanlar hızlı yaşlanıyor. Neden? Çünkü kanda dolaşan serbest radikaller kanın yapısını bozuyor. Hücrenin yapısını bozuyor. Kansızlığa sebep oluyor. Hatta kansere sebep oluyor. Yapılan araştırmalarda. Yani serbest radikaller neden oluşur? Hücre merkezinde glikozlar yanarak enerjiye dönüşürken artık madde ortaya çıkar. Bu artık maddelerden biri de e, süperoksit, dioksit, peroksit gibi e, serbest radikaller. Bunları vücuttan atamazsa kişi kanı yapısını bozar, hücreye tahriş eder, tahrip eder. Birçok hastalığa davetiye çıkarır. Kişi erken yaşlanır. Bununla ilgili Japonlar yapmış olduğu araştırmada biberiye, biberiye, nereye koyduk biberiye?
Biberiye Forte.
Biberiye Forte.
Evet, şurada. <laughs>
Evet.
Biberiye Forte diye bir ürün ürettik. Bunun birleşiminde aynı şekilde on dokuz çeşit bitki ekstraktı var.
Bitki ekstratı var.
Bunun birçok özelliği var biberiyenin. Düşük tansiyon, özellikle bayanlarda. Bayanlar adet nedeniyle, adet görme nedeniyle yoğun ve ağrılı hamilelik döneminde vesaire birçok sebepten dolayı tansiyonları düşebilir, kansızlıktan dolayı.
Düşük tansiyon hamilelik döneminde.
Bir, kansızlık için etkili. İki, düşük tansiyon problemi yaşayan insanlar için ideal. Çünkü kişi tansiyon hapı kullanırsa düşük tansiyon veya yüksek tansiyon fark etmez. Tansiyon hapları, damlası, drajesi kişide zamanla böbrek yetmezliğine sebep olur.
Evet.
Bu nedenle biberiye düşük tansiyon problemi olan, özellikle bayanlarda bu çok gözükür. Erkeklerde olmasına rağmen genellikle bayanlarda olan düşük tansiyona birebir. Hiçbir yan etkisi yok. Tamamen doğal.
Biberi bu anlamda hiçbir katkısı maddesi olmadan e, normal doğal karışımlarla birlikte kullanabilirler.
Krampları önleyici. Evet. Evet.
Özellikle de düşük tansiyonu olanlara da tavsiye ediyoruz.
Düşük tansiyon artı antioksidan, serbest radikalleri yok edici
Hı hı.
ve hücre yenileyici.
Hücreyi de yeniliyor.
Evet.
Peki İbrahim Bey, ben şimdilik size teşekkür ediyorum. Ee, kısa bir aradan sonra tekrar birlikte olacağız sevgili izleyenler.